Sorsa Murat abi dayak yemiş mi?
Yedim.
Yani uf, tabii ki de yemiştir abi.
Oğlum ben
Abi sorsa Murat abi dayak yemiş mi?
yedim.
Yani uf, tabii ki de yemiştir abi.
Oğlum ben öyle bir dayak yedim ki. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Gereksiz hiç kimseyle egonuz için veyahut da havanız için tartışmayın, kavga etmeyin.
Nasıl yedin abi?
Ben bir trafikte bir dayak yedim.
Aktif polisken.
Ya, polisin de ama polislikten dolayı yani bir alakası yok. Zaten olay öyle bir gelişti, kim olduğunu da söyleyeyim. Yani dayağı yedim. <laughs>
Ben emniyet... <laughs> Ne, ne oldu sonra?
Yok hiç hiç konuya girmedik. Ya böyle saçma. E, o zaman çok ya yirmi küsür yaşlardayım. Yani hani tabii gencim tabii.
Ha, daha gençken.
Şimdi yemedik. Nasıl dayak ya? <laughs> Ondan sonra trafikte gidiyoruz. Bir arkadaşım daha var yanımda. Böyle gidiyoruz falan filan, trafik bilmem ne, kalabalıklaştı. Ya şöyle bir ortam oldu düşün. Bir kavşak düşün abi. Her taraftan arabalar çıkıyor. Tamam mı? Biz adamla kafa kafaya geldik. Böyle durduk yani keçi misali. Sen mi geçersin ben mi geçerim? Böyle kaldık. Diğer arabaların etrafımızda böyle daire oldu. Yani böyle arena gibi oldu ortası. Tamam mı? Mikrofona da vurdum.
Bir şey olmaz abi.
Ondan sonra yaş- yaşıyorum şu an.
Ben ne kafalarım.
Sonra lan gidersin gitmezsin gidersin gitsene kardeşim gitme falan. Adamlar herhalde şey yaptı böyle. Lan bunlarla mı uğraşacağız diye. Adam tam geri vitesi takarken benim yanımdaki arkadaşım, o da polis. O da yani öyle bir pozisyon var.
O da mı dayak yedi?
Dur işte iki kişi. İki kişi karşıda iki kişi. Ondan sonra özür diliyorum ya, öğrenciydim daha. Bak polis akademisinde öğren- öğrenciydim tabii tabii.
Polis akademisindeyken.
yirmi iki yaşındayım yani. yirmi bir yirmi iki. Tam adamlar giderken bizimkisi ya arkadaş yani işte gitmiş bitmiş işte bu var ya, camı açtı.
Küfür etti yüksek ihtimal.
Ya yürüsene dedi, bilmem bir şeyler dedi. Vay sen misin bunu? Lan bunlar indi. Dedim ki lan bunlar indi. O ara iki kişi indi. Biri yüz kırk kilo. iki metre falan filan böyle var ya.
Ben
Öbürü de bir elli.
o seri tokatçıdır abi o.
Abi cep muştası. Yani adamı cebinde taşı çıkartmış da diye kullan yani.
Ben bilirim o tipleri.
Tamam mı? Ona bu şu kadar.
Bir o seri öldürmez ama sersemletir abi.
Abi bak şimdi biz ne yapacağımızı şaşırdık.
Tak tak.
İnelim minelim falan filan derken tamam mı? Bunlar geldiler. Bizim arkadaş indi. Ona bunlar daldı. O ara ben ineyim dedi. Benim kapının önüne ayağa koydu. Ben inemedim. O devrildi. İkisi bana geldi. Ben indim. Beni devirdiler. O ara o ayağa kalktı.
Adamlar taktik yapmış ya.
Ona gittiler. Tabii canım bildiğin taktik yapmışlar. Ondan sonra ulan dayağı yedik. Bak yedik. Tamam mı? Temiz. Sonra hırsını alamadı. Gitti bagajdan tamam mı? Şey beyzbol sopası. Ulan dövdün daha beyzbol sopası <laughs> niye getiriyorsun? <laughs> Tamam mı?
Manyak millet ya.
Abi sonra nasıl bir arbede oldu hatırlamıyorum.
Birdenbire falan filan herkes arabaya bindi. O kilit trafik. Tamam, o kilit trafik birdenbire açıldı, herkes yoluna gitti.
Hiçbir şey olmamış.
Biz on beş dakika boyunca direksiyonda böyle diyor. Şimdi arkadaşım araba kullanıyor, ben yanında böyle. Hiç konuşmuyoruz abi. on beş dakika böyle gittik.
<laughs> O dayak yemenin sessizliği abi o.
Tabii. Tamam böyle tabii. Böyle gittik ama hiç konuşmuyoruz. Sonra dur- <laughs> durdu. Arkadaşım dedi ki iyi dövdüler
<laughs> İyi dövdüler be.
be. <laughs> He. Çok temiz dayak yedim.
Huri.
Ya Huri, bak Huri'ye de bayılıyorum ya.
Güzel anıymış ama ya.
Onu kim?
Abi hadi kaçak.
Olur.
Değil mi?
Evet.
Kafi.
Kafi.
Kafi. Güzel bir sohbet ettik işte. Gönüller Fatih'i. Kurtanı oynarız oynarız. Ben de özledim. Evet arkadaşlar. Murat abi öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım keyif almışsındır.
Sağ olasın.
Sorular biraz biliyorsun şeydi ama idare ettik gibi.
O yok yapacak bir şey. Evet. Ben e,
Var mı gençlere söylemek istediğim şey abi?
ya şöyle ben e, ta- teşekkür ederim.
Bir fırça kay abi sen.
Hakikaten yok yok yeterince zaten. Zaten yeterince fırça kaydık. Ben hani teşekkür ederim. Sağ olasın. Hakikaten ben hayatımda ilk defa bir yayına katılıyorum böyle hani canlı canlı diyeyim. Çok da keyif aldım. Bu bana da alıştırttırdın yani şey yaptın beni bir aldın.
Bir şimdi daha bir oldu değil mi daha böyle?
Ya bir şeyi tabii tabii şeyi de aldın. Bu konuda hakikaten e, çok keyifliydi. Beni dinlediğiniz için chat size de teşekkür ediyorum. Seviyorum sizi aslan parçaları. Ben her zaman söylediğimi ufak bir anekdotla tekrar vereyim. Tekrar bunu söylemeden edemeyeceğim. Çünkü dinlediğinizi beni biliyorum. Değer de verdiğinizi de biliyorum. Ee, üretken olun. Lazımsınız bu ülkeye, bu devlete. Hakikaten lazımsınız. Çok şey de bekliyoruz. Yani ben de çok şey bekliyorum bundan dolayı. Ben bu zamana kadar gelene kadar biz çok sevdik ama bizim sevdamız öyle bir sevda değil. Bizim sevdamız kara sevda. Öpüyorum sizi.
Vay. Arkadaşlar bunun üzerine bir şey söylemem. <laughs> Allah'a emanet. Ee, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Tezahürat da attı. Instagram'dan yayın takvimini duyuracağım. Hadi öpüyorum. Basalım abi. Bas abi tuşa şuraya. Şuna. Olmadı. Heh.
Bastım.
Ver müziği.